Hepinize esenlikler. Yattığın Yerden Edebiyat kanalında bu videoda yine Cengiz Aytmatov'la devam edeceğiz. Bu sefer Cemile ve Toprak Ana adlı iki eserini birlikte incelemeye çalışacağım. Çünkü kendilerine özgü temaları da var ama çoğunlukla ortak temalar var. O yüzden iki kitabı birlikte değerlendirmeyi düşünüyorum. Zaten Cemile seksen sayfalık bir novella şeklinde bir öykü. Toprak Ana da yüz yetmiş sayfalık kısa bir roman. Önce Cemile ile başlayalım. Cemile Aytmatov'un kendi kişisel yazarlık tarihinde önemli bir durak. Louis Aragon tarafından Cemile Fransızcaya çevriliyor ve de güzel bir tanıtımı yapılıyor ve Aytmatov'un adının edebiyat dünyasında duyulmasına vesile oluyor bu durum. Dolayısıyla Cemile hem Aytmatov için önemli hem de kendisi zaten e, <laughs> yani övgüye değer bir eser. E, Louis Aragon'un yani neden özellikle bunu seçip övdüğünü anlayabiliyorum aslında okuyunca. Bir aşk romanı, bir hani Romeo ve Juliet gibi efsane olmuş bir aşkı anlatıyor ama bunu Kazakistan versiyonuna indiriyor. Hem iyi yönleri var hem de kötü yönleri var. Şöyle ki bazıları çıkıyor diyor işte. Aman efendim işte Kırgız kültürü, biz Türkler, işte biz Müslümanlar şöyle böyle falan filan. İşte bu Sovyet döneminde falan Cengiz Aytmatov işte Sovyetlerin gözüne girmek için falan böyle şeyler yazmış falan. Hani ideolojik. Yani bu tabii saçmalık bunlar. Yani bunlar saçmalık. Sanki aşk, Türklük ya da Müslümanlık dinliyormuş gibi. Sanki Türkiye'de kadın programlarında <laughs> gördüğümüz şeyler uzayda yaşanıyormuş gibi. Böyle abuk subuk bazı yorumlar gördüm kitapla ilgili ve üzüldüm açıkçası. Ya neden böyle? Bizim toplumumuz neden böyle? Ben anlamıyorum yani. Bir edebiyat eseri orada önemli bir şey anlatıyor. İnsan doğasına dair bir şey anlatıyor. Onu öyle değerlendirmek yerine ya bizim örfümüz, töremiz, geleneğimiz falan filan. Tamam abi, sizin örfünüz, töreniz, geleneğiniz mükemmel. Ve herkes ona uyuyor. Eyvallah. Uyumaya devam. Neyse, onları bir tarafa bırakarak Cemile ile başlayalım. Cemile bir aşk öyküsü. Zaman olarak İkinci Dünya Savaşı dönemine gidiyoruz. İkinci Dünya Savaşı'nda Kırgız halkı üç yüz altmış beş bin insanını e, Alman faşizmiyle savaşması için Kızıl Ordu'ya verdi. Baktığınız zaman Alman faşizmiyle mücadele eden Kazak, Kırgız, Özbek, Türkmen, Azeri, bunları topladığınız zaman müthiş rakamlarda Türk soylu insan İkinci Dünya Savaşı'nda Alman faşizmine karşı savaştı ve onun yenilmesinde etkili bir rol oynadı. üç yüz altmış beş bin Kırgız'ın yüz altmış bini bu savaşta öldü.
Ve geri kalanların ise işte kaçı gazi, kaçı yaralı, kaçı travmatik. Bunlar artık hatta bunlar hesabı bile, istatistiği bile tutulmadı yani. Müthiş bir toplumsal travma yarattı. Ve aynı zamanda savaş cephede devam ederken cephe gerisinde işte tarlaların ekilmesi, ürünlerin kaldırılması, işlerin yürütülmesi gibi sorunlar ortaya çıktı. Hayatın devam etmesi. Bunu işte sağlamak için yaşlısı, sakatı, ondan sonra kadını, çocuğu, herkes bir işin ucundan tuttu. Ve böylece hem üretim devam etti, <clears throat> cepheye buğday, işte et, süt ürünleri, hani yenilecek şeylerin gönderilmesi. Hem de geride kalanların kendi hayatını idame etmesi için gerekli ürünlerin tedariki müthiş bir mücadele. O da bir savaş olarak yaşandı. Ve o mücadele içerisinde de ölen insanlar oldu yani. İşte Cemile ve Toprak Ana kitaplarında biz bu arka planı görüyoruz. Bu ana temayı görüyoruz. Tema İkinci Dünya Savaşı, İkinci Dünya Savaşı'nın acıları, fedakarlıkları, hem savaşa katılanların kayıpları, hem geride kalanların bunun üzerinde, yani bu savaşın etkisi, bireylerin üzerindeki etkisi, bunları gözlemliyoruz. İki romanda da bu tema var. Ama Cemile bir aşk öyküsü, Toprak Ana ise daha çok bir hayatta kalış öyküsü. İkisini ayıran nokta bu. Şimdi Cemile'den devam ediyoruz. Cemile ile başladık. Cemile diye bir karakterimiz var romanda. Ee, bu bir dağ köyünde bir at bakıcısının kızı. Daha sonra Sadık diye bir delikanlı var. O da at bakıcısı. Orada bu kızı görüyor. İşte onu ona bir at yarışında yeniliyor. Bir şeyler oluyor yani orada. Sonuçta yenildiği için intikam olsun diye mi kızı kaçırıyor ya da birbirlerini severek mi evleniyorlar? Orası detaylı bilinmiyor. Çünkü biz Cemile öyküsünün tam ergenliğin başlangıcında bir çocuğun gözünden görüyoruz. O da bildiği kadarını tabii. O olayların kökenini o kadar iyi bilmiyor. Sadece Cemile'nin evlerine gelin geldiği kısmını biliyor ve oradan sonrasını anlatıyor. Çocuk dediğimiz kişinin adı Seyit. Seyit Sadık'ın direkt kardeşi değil. Orada bir şey, şey var. Orada da yani ayrıntılandırılması bu videonun hacmini abartacak bir şey var. Bunlar aslında aynı avluda yaşayan, aynı sülaleden iki farklı hane ama aynı sülaleden akrabalar yani. Daha sonra Sadık'ın babası ölünce Seyit'in babası örftere gereği Sadık'ın annesini de nikahına alıyor. Seyit Sadık'ın üvey kardeşi ama ne anadan ne babadan bir bağlantısı yok. İkisinin de birbirine herhangi bir kan bağlantısı yok. Aynı sülalenin çocuğu olmanın dışında. Tabi daha sonra babasının nikahına E, girince Sadık'ın annesi bir nevi üvey abisi gibi olmuş oldu. Neyse, bu çok ayrıntısına girmeyelim burada. Böyle bir durum var. İşte Sadık Cemile'yi o dağ köyünden kaçırıyor ya da evleniyor, getiriyor. Daha sonra dört ay sonra da İkinci Dünya Savaşı patlak veriyor. Sadık askere gidiyor. Ondan sonra tabii işler hep kadınların sırtına kalıyor. Kolhozlar var. Yani kolektif çiftlikler. Üretimin merkezi kolhoz. Kolhoz hem dışarı içinde üretim yapıyor hem de herkes içinde üretim yapıyor. Ve kolhoz işleri kolektif olarak köylülerce görülüyor. Dolayısıyla da eli iş tutan herkese çalışma şeyi yazıyorlar. On-, onlar gidiyor. Şimdi erkekler askere gidince tabii ki kadınlar kolhozdaki işleri yapmaya başlıyorlar. Cemile de kolhoza gidiyor. Seyit de zaten çocuk olmasına rağmen at arabası sürmesi için kolhozda çalışıyor. Vesaire falan. Buğdaylar ekiliyor, biçiliyor, hasatlar kaldırılıyor. Müthiş bir faaliyet var. Bunlar güzel anlatılıyor. Yani orada Aytmatov'un anlatımı, betimlemeleri yalın ama böyle okuyucuyu o ortamın içine çekiyor. Yani o çok güzel. İş paylaşımını yöneten kişi Cemile'yi bir de buğdayların köyden tren istasyonunun yakınındaki depoya taşınmasına da görevlendiriyor. Kar- Seyit'le birlikte. Nasıl olsa kayınbiraderi de yanında. Yani bu taze gelin kız, bu güzel falan filan ama kimse bir şey diyemez. Kayınbiraderi de yanında diyor. Ve onların yanına bir ekibin içinde bir tane de savaşta yaralanmış, dönmüş bir sakatı veriyor Danyar. Sakat derken yani dizini bükemiyor yani. Dizinde bir yara var. Bunlar habire buğday taşıyorlar falan. Ama Danyar burada işte Danyar karakterinin özel yönleri devreye giriyor. Zaten Seyit Danyar'ı daha önceden de kolhozda görüyor. Onun o sessiz, sakin, kendi başınalığı, işte onun o dertli hali Seyit'i zaten önceden adama karşı bir sempati duymasına neden oluyor. Bir de birlikte çalışmaya başlayıncalar onun daha böyle sessiz, sakin, ağırbaşlı halleri daha çok bir hoşlarına gidiyor tabii ki. Ama Cemile de tam bunun zıttı bir karakter. Yani Cemile neşeli, işte canlı, hareketli bir kız. Öyle işte kim ne der, kim ne düşünür, ay benim hakkımda ne konuşurlar. Böyle kaygıları yok. Şakalaşmalara da geliyor, her şeye de geliyor. Canlı, adeta hayat enerjisi yüksek. Bir gün bunlar tabii yolda gidip geliniyor, her gün gidip geliniyor. Türkü söylüyorlar, tamam mı? Mesela Cemile şarkı söylemeyi falan çok seviyor, türkü söylemeyi.
Bir gün şeyden de istiyorlar, Danyar'dan da. Danyar bir söylüyor ve müthiş söylüyor. <laughs> Yani ondan sonra <laughs> adeta az solist Danyar oluyor. Her e, gün e, buğday teslimatı yapılıp geri dönülürken Danyar bir vadi var, bir vadiden geçiyorlar. O vadide bir türkü patlatıyor. Zaten vadide de <laughs> ses güzel çıkar değil mi? Ee, yankılana yankılana. Müthiş bir konser veriyor her seferinde bunlara. İşte <clears throat> türkülerinde doğa sevgisi var, yurt sevgisi var, aşklarla ilgili şeyler var. Yani adeta türküleriyle Cemile'yi kendine bağlıyor. Cemile'nin kalbindeki duygusal boşluğu. Yani Sadık gitmiş yıllardır. Ne geliyor ne bir şey. Arada bir mektubu geliyor. Onunla da vay işte dedeye selam, amcaya selam, nineye selam, ona selam, buna selam. En sonunda bir satır Cemile'ye de selam yazıyor. Yani bir duygusal ilişkisi yok. O canlı, o hayat dolu Cemile'nin böyle bir duygusal boşluğu var. Ve de <clears throat> o türküler, o yanık türküler Cemile'yi kafalıyor. Yani adeta Cemile'nin içinde bir yankı buluyor kendisine. <clears throat> Ve gitgide Danyar'a daha yaklaşıyor. Danyar'ın işte o sessiz Danyar adeta o türküler üzerinden duygularını, düşüncelerini, hayata bakışını ifade etmiş oluyor. Ve o yani sadece Cemile değil, o türküleri dinleyen Seyit bile etkileniyor. Ya Seyit bile kendisi bir resim aşkı, zaten resim yapmayı seviyor ve ressam olmayı düşünüyordu ama yani bırakmıştı bu işleri. Kolhozda çalışmaya başladığı dönemlerde falan. Okulda da gidip gelmiyordu. <clears throat> Ama o türkülerdeki o sanatsal coşku onun bile ilham duymasına ve tekrar resim yapmak isteğiyle dolmasına neden oluyor. Yani artık nasıl söylüyorsa, ne söylüyorsa bu türkülerde <clears throat> böyle bir şey yaratıyor Cengiz Aytmatov. Böyle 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 Cemile Danyar'a aşık oluyor. Danyar'ın zaten baştan, yani Cemile sevilmeyecek kız değil. Baştan Cemile'de e, gönlü var. Böylece samanlık seyran oluyor. <clears throat> Ama tabii Sadık sorunsalı var. Sadık askerden gelince ne olacak? İşte o zaman Sadık'ı askerden gelmeden önce Sadık Cemile ile Danyar kaçıyorlar.
İşte romanın kritik anı bu. Yani tüm toplumsal değer sisteminin insanlara öğretmiş olduğu, pompalamış olduğu, aa şöyle olacaksın, böyle olacaksın, şu olur, bu değer sistemi dediğimiz şeyin resmen çatırdayıp yok olduğu, Cemile'nin kendi benliğini, e, mutlu olma arzusunu öne alıp, yani askerdeki kocasını bir nevi terk edip sevdiğiyle kaçması. Yani baktığınız zaman o bu yapılır mı ya falan denir yani, değil mi? Aslında kolay bir iş değil bunu yapmak. Ama baktığınız zaman Cemile'nin de haklı olduğu noktalar var. Yani zaten Cemile evliliğinden pek bir şey anlamış bir kadın değil. Yıllardır da zaten bekar gibi yaşıyor. <clears throat> Ee, kocasının kendisine bir ilgi gösterdiğine yönelik bir işaret de yok. Mektuplarda böyle mektupları tekrar tekrar okumak için alıyor eline. Yani kendisine hani bir bir şey, bir yakınlık, bir bir şey bekliyor ama yok. <clears throat> Böyle olunca Cemile de Danyar'a gönlünü kaptırmış olunca en iyisi Sadık gelmeden uzayalım diye düşünüyorlar herhalde. Ve de burada skandal kopuyor tabii. Ee, özellikle kitabı tartışmalı kılan da zaten bu, bu nokta. Ama yani aşk mı daha bir üst değerdir? Aşk ve mutluluk arayışı mı daha bir üst değerdir? Yoksa örf, töre, gelenek, görenek, şu bu falan mı? O bence kişiye göre tartışılır. Yani relatif. Burada göreceli bakmak lazım bazı şeylere diye düşünüyorum. <clears throat> Bir de savaş ortamını da düşünmeniz lazım. Yani savaş ortamı öyle bir ortam ki her şeyin yanıp yıkıldığı, tüm bağların çözüldüğü, geleceğin belirsiz olduğu e, bir şeyden bahsediyoruz yani. Savaş, yani <clears throat> savaşta her şey mübahtır denir ya, aşk ve savaşta her şey mübahtır. Bunun gibi bir şey aslında bu. Yani o, o savaş anında örf töre falan filan diye adam belki de <clears throat> ölecek, anlatabiliyor muyum? Belki de ölecek yani. Neden mutlu olmak için en küçük bir fırsatı bile değerlendirmesin? Veya artık diyelim ki Danyar'la birlikte olmazsa bir daha mutluluğu yakalayamayacağına inanıyorsa neden bunu şimdi gerçekleştirmesin de aman benim hakkımda ne derler diye düşünüp işte ömür boyu mutsuz bir evliliği sürdürsün.
Bence burada Cemile'yi o kadar yargılayıp asmaya, kesmeye gerek yok. Ki Sadık daha sonra askerden geliyor. <clears throat> İşte o, o konuşmalardan e, Sadık'ın Cemil, Cemile'yi aslında sıradan <clears throat> bir kız gibi gördüğü ne de anlıyoruz. Yani sanki Sadık muhteşem bir aşkla Cemile'yi seven bir insan değil yani. Yani o diyor ki yani kadın değil mi? Elinin kiri mantığıyla bakıyor olaylara. Böyle bitiyor. <clears throat> Bu arada tabii onların işte arasında bir ilişki olduğunu Seyit Seyit biliyor ve buna rağmen ailesine ifşa etmediği için tepki çekiyor. Sen biliyordun, sen işte bildiğin halde sesini çıkarmadın bu işleri diye tepki gösteriyorlar ona biraz. O da zaten ben diyor babama söyle diyor, beni anasına öyle diyor. Babama söyle ben okula gideceğim, ressam olacağım diyor. Ressam olmak için köyü terk ediyor da bir de. Ve <clears throat> biz Seyit'in gözünden görüyoruz ya, anlatıcı, öyküyü anlatıcı olarak Seyit bir resim yapıyor. Cemile ile Danyar'ın işte Bozkır'da yürürken bir resmini yapıyor. Zaten o tabloyu görünce oradan bir flashback'le, yani geriye dönüş yaparak anlatıyor e, bütün bu öyküyü. <clears throat> Başlangıç öyle. Yani ressam oluyor Seyit. Ve o, <sighs> dediğim gibi kitap böyle bitiyor. Güzel. Bence hoş. Özellikle Aytmatov'un yani anlatımı çok harika. Yani hiç yormuyor insan ya. Hiç yormuyor ya. Çok tatlı. Tıkır tıkır gidiyor yani. Ve de okudukça da sıkılma, yani yorulmanın nasıl diyeyim? Hani yormaz da aptalca şeyler anlatır ama öyle bir şey yok. Hem güzel hem yormuyor. Şimdi Toprak Ana'da da benzer bir tema var demiştik. Orada da işte Tolgonay diye bir kadının e, toprak anayla içsel, yani toprak ana dediğimiz e, bildiğimiz Mother Earth, toprak ana. E, Yani yeryüzü ile içsel bir konuşmaları var. Ve o içsel konuşmalarından ara ara sıyrılıp, e, o içsel konuşmalar uzun değil, çok kısa. Onlardan sıyrılıp flashbackler şeklinde geçmişteki yaşanmışlıklara gidip öyküyü anlatması şeklinde e, bir düzen var. <clears throat> Tolgonay e, Suvankul diye bir adamla evleniyor. Ev ocak oluyorlar. Birbirlerini seviyorlar. Çok güzel. Her şey çok güzel. Onların işte aşık olması, evlenmesi, yıllarca emek verip çalışması, aile kurması, büyütmesi. Buralar mükemmel anlatılıyor. Mük mük mük. Mükemmel anlatılıyor. Yani okurken adeta gözünüzün önünden geçiyor olaylar böyle. Ondan sonra tabii İkinci Dünya Savaşı patlak veriyor. Başlıyorlar işte e, çocukları askere almaya. Tolganay'ın üç oğlu var. Bir de kocası. Bunlar sırayla askere gidiyor. Önce büyük oğlu Kasım. Sonra kocası Suvankul. Sonra Maysel Bek diye bir oğlu var o. Sonra en son Caynak diye bir oğlu var. O. Bunların hepsi askere gidiyor ve hepsi de askerde ölüyorlar. Ca- Caynak aslında paraşüt birliğiyle birlikte bir operasyona katılıyor ve orada kayboluyor. Yani muhtemelen öldü. Tabii bunlar hemen bir gecede olan şeyler değil. Savaşın beş yıllık sürecinde olan şeylerden bahsediyoruz. Ve de bir de gelini var Tolgonay'ın. Yani Kasım askere gitmeden önce evleniyor. Ee, gene birkaç aylık evliyken askere gidiyor. Alima adında genç bir gelini var Tolgonay'ın. Onunla çalışıyorlar kolhozda, ekim biçiyorlar, buğday yapıyorlar, öğütüyorlar. Öğütmüyorlar da yani bu buğdayı biçip e, buğdayla sapı ayırıyorlar. Bir sürü iş. Bu çalışmalar, bu işler, bunlar mükemmel anlatılıyor yani. Hikayenin içine giriyorsunuz. Onlarla birlikte o atmosferi soluyorsunuz. Ondan sonra tabii Kasım ölünce, Suvankul ölünce Mayselbek acaba döner mi diye bakıyor Alima. Sonra Mayselbek de ölüyor. Ondan sonra Alima'nın da şeyi kaçıyor yani. Ben bari Mayselbek'e herhalde kendi kafasına herhalde bir Mayselbek'le evlenirim falan diye düşündü. En kötü ihtimal. Caynak zaten küçüktü. En sonunda Caynak da ölüyor. Kayboluyor.
Askerde kayboluyor yani. Ve böylece el elde baş başta kalıyorlar. Tabii hanede müthiş bir keder, müthiş bir hüzün. Bunları canlı canlı anlatıyor Aytmatov. O yani o Tolganay'ın hüznü, Toprak Ana'yla konuşmaları esnasında. Yani sızım sızım sızlayan yüreği, içi. Bunları görüyorsunuz ve savaşın sadece cephede değil, cephe gerisinde de nasıl yıkımlara neden olduğunu görmek için bu kitap çok önemli. Zaten savaş karşıtı eserler arasında sayılmış edebiyat tarihinde. Gerçekten de kabul etmek gerekir ki öyle. En sonunda Alima bir, bir tane gelip geçen bir çoban var o köyden. Yani her yaz koyunları yaylaya götürmek için gel, o köyden geçiyor yani. Alima onunla biraz düşüyor, kalkıyor, bir şeyler yapıyor. Kendisini alır diye düşünüyor herhalde. <clears throat> Adam da evli çıkıyor. Kandırıyor yani Alima'yı. Alima ondan hamile kalıyor. Ve de çocuğunu doğururken Alima da ölüyor. Ya bu kadar acı olur. Tolganay derdini dağa taşa anlatmasın da kime anlatsın? Kimse anlayamaz yani. Kocası, üç oğlu, gelini ölüyor. Elinde bir tane bebek alıyor. Babası işte ipi sapı belirsiz bir adam. Ama Tolganay ne yapıyor? O çocuğa sarılıyor. Onu benimsiyor, onu koruyor, onu yetiştiriyor, onu büyütüyor. O böyle on ikili yaşlarına falan geldiğinde roman yani oralarda bitiyor. Ve de o aslında bir savaşın sonundaki umut. Hayata tutunma. Yani hayat <clears throat> yok olur, yok olur, yok olur, yok olur. En son bir ot tanesi gibi bir şey kalır. Bir kayanın çatlağında bir ot tanesi gibi. Ona tutunursun. İşte o çocuk o. Ve ona tutunuyor Tolganay. Onu büyütüyor, onu seviyor. Onu benimsiyor. O da ona babaannesi olarak görüyor. Hatta Kasım'ı babası olarak görüyor. <laughs> Daha çocuğu anlatmıyorlar. İleride anlatırız diyorlar. Etkileyici bir eser. Yürek burkucu ama çok etkileyici. Yani Aytmatov'un tabii çocukluğu, özellikle gençliği bu İkinci Dünya Savaşı'nda, ilk gençlik diyelim. İkinci Dünya Savaşı döneminde geçtiği için, kendisi de kolhozlarda çalıştığı için yani oralarda neler döndüğünü, neler yaşandığını, ne acılar, ne dramlar yaşandığını veya ne şeytanlıklar yapıldığını falan iyi biliyor. Ve bildiği için de güzel anlatıyor. <clears throat> Yapay kalmıyor yani. Ben ikisini de mükemmel derecede beğendim. İkisini de yani ne diyeyim ya, Türk dili için yazılmış çok güzel eserler olarak düşünüyorum. Yani sadece Kırgız dili için değil, yani Türk edebiyatının içinde birer <laughs> yıldız, tak tak tak. Böyle görüyorum. Bu konuda daha fazla söylenecek, ya söyleyebileceğim bir şey kalmadı diye düşünüyorum yani. Anlatmak istediklerimi hemen hemen anlattım. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.